Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Size bugün farklı bir konudan bahsetmek istiyorum biraz. Cumhurbaşkanlığı ile ilgili konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de eskiden başbakanlar vardı, hükümetler vardı. Cumhurbaşkanlarını da parlamento seçerdi veyahut da sonradan halk seçti. Ama cumhurbaşkanları hiçbir partiye üye değildi. Başbakanlık kalktı ve cumhurbaşkanları bir de üstüne üstlük parti üyesi oldular. Bu Türkiye'nin yapısal konusunda ciddi sıkıntılar oluşturmaya başladığını düşünüyorum. Yani şöyle ki maalesef mevcut Cumhurbaşkanımız da biraz toplumu bloklamayı çok seviyor. Bu sevmesinden dolayı da bu işe biraz da tuz biberi ekmiş oluyor. Toplumun birbiriyle kaynaşması, birbiriyle bütünleşmesiyle ilgili sıkıntılar var. Toplum birbirinden çok ayrışıyor. İnsanlar birbirlerini çok ötekileştiriyor. Her iki taraf için de geçerli diyeyim ben bunu. Yani taraflar ayırmıyorum. Ama bu işin ilk fitilleyicisi maalesef mevcut Cumhurbaşkanı. Benim şöyle bir teklifim var. Cumhurbaşkanları seçimlere girerken partili olabilirler. Partisiyle beraber seçime girebilirler ama seçildikten sonra partilerinden istifa etmeliler. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olmalılar. Yoksa bu Türkiye'de ileri dönük daha da kötü yapısal sorunlar meydana getirecek. Başkanlık sistemi Türkiye'ye oturdu mu? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bence oturmadı. Sorunları var. Oturacak gibi de gözükmüyor. Yani bir insanlar bir neredeyse bürokratlar bir defter kalem almak için bile bir işte ihale şey yapmak için bile Cumhurbaşkanımızın izniyle diyorlar veyahut da ona göre hareket ediyorlar. En ufak bir memur atamasına bile Cumhurbaşkanı bakıyor. Yani bir işte müsteşar, daire başkanı, genel müdür bunlar şey yapmıyor. Çekiniyorlar yani. Onun için Türkiye'ye bu sistem bence ben yaramadığına inanıyorum. Parlamenter sistem, güçlendirilmiş parlamenter sistem tabii ki ama hani başkanlık sistemi de devam edecekse eğer bence kesinlikle seçilen Cumhurbaşkanı partiliyken seçime girse bile partisi genel başkan olarak da girebilir. Önemli değil ama seçildikten sonra o partiyle ilişkisini kesmeli. Yani kesmeli ve o şekilde devam etmeli. Buna göre bir sistem oluşturmalıyız. Yoksa ayrışıyoruz, bölünüyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan'ı aşırı derecede sevenler ve ondan nefret edenler gibi bir şey oluşmaya başladı. Bunu suçlu aramıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'dır suçlusu, öbür tarafta suçlusu. Herkes ötekileştirme tarafında, iki tarafta. Bu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tabii ki katkıları maalesef vardır burada ama sadece bütün sorun ben onda olmayabilir. Sorun sistemde bence. Yani Recep Tayyip Erdoğan gitse, başka bir partinin bir genel başkanı gene Cumhurbaşkanı olsa ve parti genel başkanlığa devam etse buna benzer sıkıntılar gene yaşayabiliriz. Onun için hele bakın bugün koronavirüsü denen bir hadise var. 2020 gerçekten sıkıntılar var. Depremler yaşadık. Toplumsal olarak darbe yaşadık. Bir sürü şeyler yaşadık yani olağanüstü diyebileceğimiz durumlar yaşadık son birkaç senedir. Ama bu virüs olayından sonra hele bu şekilde olmamalı yani. Yani sırf muhalefet belediye başkanları yardım etmesin, topluma şey yapmasın, ulaşmasın diye yok sizden yardım yetkisini aldık demek kadar bence saçma bir şey yok ya. Yani Recep Tayyip Erdoğan 1994 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. İstanbul'da 5 yıl belediye başkanlığı yaptı. Ben de o dönem İstanbul'da öğrenciliğimin son yıllarıydı. Yani Nurettin Sözen döneminde çok su taşıdım İstanbul'da. Çok evlerimizde su akmıyordu. Çöpleri, dağ gibi çöpleri çok iyi biliyorum. Recep Tayyip Erdoğan seçildikten sonra 94'te suların düzene girdiğini belli bir aşama sonra. Ondan sonra çöp dağlarının bir günde temizlendiğini çok iyi biliyorum. İyi hizmetleri biliyorum. Ama şimdi Cumhurbaşkanı kendi adına düşünsün. Böyle bir yasa onun zamanında çıkar bir şeyler söyleselerdi ne yapardı? O zaman mesela Başbakan Mesut Yılmaz vardı. Cumhurbaşkanı Demirel vardı. Ufak bir şeylerinde bile onların bir sürü bağırıyordu ya. Onlara karşı bir sürü şeyler söylüyordu yani. Bir şey de yapmıyorlardı. Şu an Cumhurbaşkanı'nın belediye başkanlarına yaptığının onda birine bile yapmıyorlardı yani. Şimdi yakışıyor mu yani? Bir dönsün 94'e bir baksın. Kendisinin Cumhurbaşkanı olduğu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunu düşünsün. Bir başkasının da başbakan olduğunu düşünsün. Cumhurbaşkanı olduğunu düşünsün. O Cumhurbaşkanı'nın ona İstanbullulara yardım etme noktasında müdahale ettiğini düşünsün. Olur mu yani? Bir sürü konuşur yani. Bir sürü şeyler söyler. O zamanki söylemlerini de biliyorum onun. Sertliğini de biliyorum. Refah Partisi'nin o zaman maalesef kötü bir söylemi vardı. Onu da hatırlarsınız belki. Refah Partililer ve diğerleri derlerdi onlar. Daha doğrusu Refah Partililer ve Refah Partili olmaya aday olanlar diye yumuşatırlardı. Gerçekten toplumu bölme o zamandan biraz başlamıştı ama rahmetli Erbakan Hoca'ya bir laf söylemek istemiyorum. O devlet adamıydı. O da hayata daha farklı bakardı. Daha insaniydi yani. Daha merhametliydi, daha kurumsaldı. Böyle yani akşam yatıp sabah bir şeyler karar verip böyle tuhaf tuhaf memleketi işler yapacak, yönetecek bir insan değildi Necmettin Erbakan. Ama neyse, konumuza gelelim. Bence Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı yapacaksa bir an önce partisinden istifa etmeli. Cumhurbaşkanımız olarak devam etmeli ve bu ülkeyi yönetmeli. Bir dahaki seçimde de gene aday olur. Seçilirse gene devam etsin. Benim şahsen Cumhurbaşkanının kim olduğuyla alakalı hiçbir sorunum yok. Ama Cumhurbaşkanının ne yaptığı, nasıl yönettiği çok önemli. Toplumu bölmemesi gerektiği ne artık şiddetle karar vermiş durumdayım. Türkiye'yi bekleyen en büyük tehlike toplumun karpuzun böyle ikiye yarılır gibi yarılması yani. Bakın bir tarafta yani uçtan başlayayım işte Kürt vatandaşlarımız var, sosyalistler var, sosyal demokratlar var, ulusalcı solcular var, milliyetçiler var. Bir taraftan işte İyi Parti var, MHP var, yani milliyetçilerden oradan geçiş, muhafazakarların bir kısmı öbür tarafta, sosyalistler tarafında bir kısmı Recep Tayyip Erdoğan var, MHP var, yani sağ kesim var. Ya ne yapacağımızı şaşırdık ya. Niye? Toplum bu kadar kesim var, bu kadar kesim kendi arasında birleşiyor ve ikiye ayrılıyor. Böyle bir şey olur mu ya? İkiye ayrılmış vaziyette. Bunlar bu 10-15 parça birleşebiliyor ama diyelim ki 5'i bir tarafta, 5'i bir tarafta yani. Onlar kesinlikle arasında birleşemiyor. Ya böyle şey olmaz ya. Bu yanlış bir şey yani. Cumhurbaşkanı bir an önce bence partisinden istifa etmeli. Buna bir sistem getirilmeli. Yani Cumhurbaşkanı'nın partisi olmamalı yani. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kusura bakmayın. Memleket için bir şeyler yapmak adına konuşuyorum yani. Hayırlı akşamlar.